Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu incelememizde bir DeFi platformu olan ve popülerliğini gün geçtikçe artıran DeFiChain ile karşınızdayız. Amaçlarının dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek olduğunu söylüyorlar. Peki bunu nasıl sağlayacaklar? Geleneksel finans sistemine göre DeFi sistemlerinin artıları neler? Ve yatırımcılara neler vaat ediyorlar? Evet arkadaşlar, eğer bu kanalı ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan hoş geldiniz. Haydi başlayalım. DeFiChain, blok zincirlerin işlevselliğini merkezi olmayan finansa aktararak işlem hacmi yüksek ve hata riski az finans hizmetleri sağlayan bir yapı. Ethereum ve akıllı sözleşmelerdeki evrim, blok zincirlerin üzerine muazzam yeni işlevlerin inşa edilmesine izin verdi. Ancak bunun da bir bedeli oldu. Tüm işlemlerin Ethereum tabanı üzerinde olması karmaşık bir kod tabanı yaratırken aynı zamanda yavaş iş hacmi ve sistemin yönetimiyle ilgili bir kargaşaya yol açtı. DeFiChain ise ağında merkezi olmayan finans için gerekli olanların dışında herhangi bir işlevi desteklemeyecek şekilde tasarlandı. Bu da özellikle finansla ilgili dApp'ler için daha yüksek verim ve daha iyi işlevsellik sağlayacağını garanti ediyor. Aranızda bilenleriniz vardır. iki bin on altı yılında bir fon yaratma organizasyonu olan D A O'nun hacklenerek yüz elli milyon dolar değerindeki Ether'i boşaltılmıştı. Hatta hackleyen kişi olaydan sonra açıklama yaparak kodlarda değişiklik yaptığını söylemişti. Bunlardan biri de iki bin on yedi yılında CryptoKitties'te yaşanan yoğunluktan dolayı Ethereum ağının durma noktasına gelmesiydi. DeFiChain sisteminde daha az kod barındırıyor. Bu türden kodlama hataları için daha düşük bir potansiyele sahip ve çok daha seri olması bekleniyor. Kripto paralarda yaşanan fiyat dalgalanmaları, yapılan yatırımların çoğunun Metaverse ve N F T barındıran projelere akması, finansal hizmet yapan projeleri geride bırakıyor gibi gözüküyor. Tüm bunlara rağmen DeFiChain'in eli çok güçlü. Çünkü rakiplerine karşı büyük avantajları var. Günümüzde tüm finansal hizmetlerimiz bankalar tarafından yürütülüyor. Diğer DeFi uygulamaları gibi DeFiChain'de bankacılık sektöründe yaşanan aksaklıklara yeni çözümler sunuyor. Bankacılık sektöründe işlemler teorik olarak bilgisayar tarafından olsa da karmaşık ve eski sistemlerle çalışılması işlemlerin yavaş olmasına sebep oluyor. Özellikle bir kurumdan diğerine para taşımak veya ülkeler arasında yapılacak işlemler saatler, hatta günler alabiliyor. Aynı zamanda bankalardaki finansal sistemin karmaşıklığından yakınan DeFi platformları sistemlerin şeffaf olmadığını ve büyük oyunculara haksız avantajlar sunduğu görüşünde. Bu yüzden insanların karar verirken yeterince bilgiye sahip olmadan karar verdiklerini ve küçük yatırımcıların her zaman dezavantajlı durumda olduklarını düşünüyorlar.
Finansal hizmetlere erişmek bazı insanlar için zor, aynı zamanda maliyetli de olabiliyor. Anlattığım bu sebeplerden ötürü birçok yatırımcı yatırımlarını artık kripto para biriminde taşımaya başladı. Çünkü bankalarda temsilciler tarafından gerçekleştirilen faaliyetlerin çoğu merkezi olmayan finansal sistemlerde kodla halledilebiliyor. Ve bu sayede gereken yönetim ve bürokrasi miktarı minimum oluyor. Böylece geleneksel sistemlerin sağlayamayacağı şeffaflığı ve işlem ücretlerinin düşüklüğünü sağlayacaktır. Kulağa çok güzel gelen bu senaryoları hayata geçirebilmeleri için önünde çözmeleri gereken bazı problemler var ve DeFiChain bunlara yeni çözümler getiriyor. Finansal DApp'leri barındıracak platformlar için güvenliğin en önemli kıstası olduğunu söyleyebilirim. Bu blok zincirlerin itibarını zedeleyebilecek bahis, eğlence gibi uygulamalar barındırması yatırım yapacak kullanıcılar tarafından hoş karşılanmayabilir. Bahsettiğim üzere Ethereum ağındaki gibi bu DApp'lerin çokluğu hacklenebilirlik riskini de artırıyor ve kullanıcılara finans alanına odaklanmadığı algısını yaratıyor. Aslında tüm bunlar DeFiChain'in neden Ethereum ağını kullanmadığının bir cevabı. Maksimum kapasiteye yaklaşmış görünen Ethereum için finans uygulamalarını kullanmak pek de mümkün görünmüyor. Zaten Vitalik de bu röportajında bunu kabul etmiş durumda. Ve aslında ileride kullanımı artacak bütün ağlar bu durumla karşı karşıya gelebilirler. DeFiChain ise burada bana soracak olursanız harika bir hamle yaparak kendi ağını Bitcoin blok zincirine bağlıyor. Bağlıyor derken yani birkaç dakikada bir DeFiChain'in üzerine yapılan en son işlem Bitcoin'in blok zinciri üzerine kaydedilecek. Bu hareketini biraz daha detaylandıralım çünkü burası gayet önemli. Şu soruyu sorarsak daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Neden tam olarak Bitcoin ağını kullanmıyor da Bitcoin'in ağına bağlanıyorlar? Bu sorunun cevabı aslında basit. Çünkü Bitcoin yalnızca temel akıllı sözleşmelere izin veriyor ve platformun önüne çıkacak sorunlara yenilikçi çözümler geliştirmesine karşı biraz kısıtlayıcı olabilir. Ve Bitcoin ana zincirine finansal hizmetlerin eklenmesi sisteme gereksiz bir karmaşıklık katacak ve zaten çok iyi olmayan işlem hızını ve maliyetlerini artırabilirdi. Öte yandan Bitcoin piyasanın oynaklığı en az olan projesi ve en değerlisi. Bu zamana kadar saldırılara ve bilgisayar korsanlarına karşı geçirimsizliğini de gösterdi. DeFiChain'in Bitcoin'in güvenilir ağ yapısını kullanarak işlevselliğini yansıtacağı bir platform kurma noktasında doğru adımlar attığını düşünüyorum. DeFiChain'in altyapısını güçlü tutarken biraz da finansal yönden neler sağladığına bakalım. Merkezi olmayan krediler. Bankaların müşteri çekmek için kullandıkları en önemli hizmet ve pazarlama araçlarından birisi de kredilerdir. Kredi, ihtiyaç sahibi olup kredi başvurusunda bulunanlara belli süreler içinde düzenlenmiş olan ödeme şekillerine sahip olan ve çeşitli oranlarda faiz içeren bir bankacılık hizmeti.
Merkezi olmayan borsalarda her şey akıllı sözleşmeler ile yönetildiğinden bankaların genel giderleri ortadan kalkacak ve kullanıcılarına çok daha iyi oranlar sağlayabilecekler. Kredilerin ekonomide oynadığı rol göz önüne alındığında DeFiChain'in krediye daha kolay erişim imkanı sağlayarak çok daha fazla girişime kredi vermeyi hedefliyorlar. Şu an Ethereum'da merkezi olmayan krediler mevcut ve milyar dolar civarında kullanılmış bir sistem var. Bu sistemlerin tümü Ethereum'a dayandığı için piyasanın yalnızca yüzde on beşlik kısmına hitap ediyor. DeFiChain ise bütünleyici yeni ağ ile beraber pazarın yüzde yüzüne hitap etmek istiyor. DeFiChain için bir diğer önemli özellik ise çeşitli kripto varlıklarla çalışma yeteneği. DeFiChain bünyesinde Bitcoin, Ethereum veya başka herhangi bir kripto varlığı kullanılabilecek. Bu varlıklar kendi blok zincirlerindeki orijinal değeriyle kolayca değiştirilebilecekler. Bu özellik kripto para birimlerinin birlikte çalışmasına duyulan ihtiyaç nedeniyle DeFiChain için önemli bir özellik. Eğer bu hizmeti sağlamasaydı kullanıcılar sunulan hizmetlerden yararlanmak için kripto paralarını DeFiChain'in token'ı olan DeFi'ye çevirmek zorunda kalacaklardı. Açıkçası çoğu yatırımcının bunu kabul edeceğini düşünmüyorum. DeFiChain de burada kısa vadede düşünmeyip doğru bir karar almış. Tebrik ediyorum. DeFiChain, alacakların ve borçların devredilmesine yönelik kullanıcılarına bir takım yenilikler sunuyor. Bankacılık sisteminde borç ve alacak hesaplarını sadece kredileri işleyen finans kurumları yönetebiliyor. Bu durum devredilebilir bu borçların tam olarak şeffaf olmaması anlamına geliyor ve hatta iki bin sekiz yılında yaşadığımız mali krize yol açan sebeplerden bir tanesi olarak da gözüküyor. DeFiChain, alacaklara ve diğer finansal hizmetlere dayalı borç ve kredi alışverişine şeffaflık katıyor. Nasıl mı? Bir örnekle sizlere anlatalım. Ahmet'in kumaş üreten fabrikası var ve büyük bir tekstil fabrikasına kumaş tedarik ediyor. Ancak tekstil fabrikasıyla anlaşmasından dolayı altmış fatura üzerinden ödeme alabiliyor. Bu sırada Ahmet kullanacağı malzemeleri, çalışanların maaşlarını ve birçok faturasını ödemek zorunda. Ahmet bankaya gidip talep ettikleri faiz oranını kabul etmesi gerekiyor. Çünkü başka çaresi yok. DeFiChain getirdiği teknolojiyle beraber birçok kişinin Ahmet'e kredi teklif vermesine olanak sağlar. Üstelik kredi vermek isteyen kullanıcılar Ahmet'in düşük riskli bir müşteri olduğunu ve zamanı geldiğinde tekstil fabrikasının faturaları ödeyeceklerini görebileceğinden isteyen herkes Ahmet'e bankadan daha iyi bir oran için teklifte bulunabilecek. Bu da riskin piyasa tarafından değerlendirilmesi sonucu borç ve alacaklar için rekabetçi koşullar üreteceği kesin. DeFiChain insanlara sahip oldukları varlıkları tokenlaştırmayı da vaat ediyor. Bence bu kripto para severler için heyecan verici olaylardan bir tanesi. Sizlere örnekle anlatmak istiyorum. İstanbul'da bir eviniz var ve değerinin beş yüz bin T L olduğunu varsayalım.
Varlığınızı tokenlaştırarak bu mülkün değerini beş yüz bin jetona çevirebilirsiniz. Diyelim ki elli bin T L borç almanız gerekti ve mülkünüzü satmak istemiyorsunuz. Ama paraya da ihtiyacınız var. Bu jetonlardan yüzdelik bir kısmını satarak borç almadan veya kredi kullanmadan ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. DeFiChain varlık tokenlaştırmak için özel olarak tasarlanmış bir modül sağlamayı düşünüyor. Ve burada şirket sermayesi, gayrimenkul ve diğer varlıklarınızı tokenlaştırmak için kullanımının kolay olacağını belirtiyor. Kripto dünyası için son derece önemli olan Liechtenstein blockchain yasası varlıkların tokenlaştırabileceğini ve bunların yasal olarak jetonlara bağlı olabileceğini temelini oluşturdu. Bu yasanın dikkatli bir şekilde takip edilmesi ve desteklenmesi lazım. Çünkü artık bir mülk sahibi mahkemeye gittiğinde tokenize edilen varlığı için yasal olarak meşrutiyete sahip olmasına izin veriyor. DeFiChain temettü dağıtım konusunda da işlevselliğini kullanmış. Temettüyü şirketin ortaklarının elde ettikleri kardan paylarını alması olarak açıklayabiliriz. DeFiChain ile ortaklara yapılacak bu ödemelerin günlük, saatlik ve hatta dakikalık olarak bile yapılması mümkün olacak. Bu kar dağıtımları DeFiChain ile beraber sadece şirket ortaklarını ilgilendiren bir kavram olmaktan çıkabilir. Çünkü bu kar dağılımı her tür varlık için kullanılabilir olacak. Örneğin bir belediye elektrik sağlamak için bir rüzgar türbinine yatırım yapmak istiyor. Hükümet projeyi onayladı ve yürürlüğe soktu. Herhangi bir yürütme verilmeyen bu proje isteyen her vatandaşın o rüzgar türbinine yatırım yapmasını sağladı. Projeye yatırım yapan her vatandaş katkısına göre kar payını aldı. Aslında bu projeyle genel giderler ortadan kaldırıldı, karların adil dağılımı sağlanmış oldu ve bunların sonucunda rüzgar türbinine sahip oldular. Harika değil mi? Tamamen şeffaf. Şimdi de token dağılımına bir göz atalım. DeFiChain'in token'ı DeFi olacak. Ekosistem üzerindeki tüm işlemler DeFi üzerinden ücretlendirilecek. Maksimum arzı bir nokta iki milyar ile sınırlandırılmış. DeFi token'ının yüzde kırk dokuzu başlangıçta kurum tarafından tutulacak. Geri kalanlık kısmı ise gelişimi finanse etmek için yatırımcılara dağıtılacak. Evet arkadaşlar, DeFiChain'i kısaca özetleyecek olursam, merkezi olmayan yapısıyla insanlara güvenli, hızlı, hatalara yer vermeyecek şekilde akıllı sözleşme desteği sağlayan ve yapısını mümkün olduğunca değiştirmeden geliştirmeyi amaçlayan, finansal hizmetlere yönelik çözümler üretmeyi hedefleyen bir proje. Hedeflerinin büyük olduğunu söyleyebilirim ve ayrıca DeFi platformlarının hedeflerinin büyük olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yürünecek çok fazla yol var ve şu ana kadar gayet iyi geldiler. Biliyoruz ki zaman neler getirir bilinmez. Bu yüzden eğer takip etmiyorsanız bizi Twitter üzerinden takip ettiğinizden emin olun. Ve özellikle videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle.